E şu dağlardan falan alırız abi. Yani coğrafya belli. Burada güzel fotoğrafını çekersin ben de artık. He? Hayranlarına güzel fotoğrafını çekersin abi. Sen çekersin benim fotoğrafımı.
Ben niçin çekeyim?
Hayranlarımıza göndeririz. Benim güneş fotoğrafı kurudur ha. Güzel biliyor musun?
Aynen. Aa, burada güzel.
Burası da iyiymiş ya. Musa abi şimdi köy komple görünüyor burada. Şöyle bir portallar çıkmış. Portallar şey
He. Bunun portre şeyi nerede?
Bu normal portal mı?
He.
Tam portal mı?
Yani bak o tarafa bak.
Ne bakayım? Ne kadar bakayım. Bak <laughs> sana gözünü Neyse açıkça tamam ya.
Ne bak? Vay.
Ee,
Kola. Ne gözün kapandı gözün.
ben bakalım
Bu da
Böyle böyle çok şey bakıyorum ama çok sinirli bakıyorum.
Nasıl lazım? Burada dur ama ha şey.
Hoş geldiniz. Aleyküm. Sağ olasın. Teşekkürler. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olasın.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş İyisiniz inşallah.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hocam, hayırlı günler. Selamünaleyküm. Erhan nasılsın?
Sağ olun Kaymakam Bey, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olasın Sayın.
Hamzalı şehitlerini anma töreni. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, protokolün kıymetli üyeleri ve değerli Kulp halkı. Hamzalı katliamının yirmi altıncı yıl dönümü nedeniyle düzenlenen anma programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemiyle ilgili şehit yakını Muhsin Çiçek'in konuşması, Kulp İlçe Kaymakamı Sayın Mustafa Gözlet'in konuşması, Müezzin Vefa Sarıduman tarafından Kur'an-ı Kerim okunması, Kulp İlçe Müftüsü Sayın Hakan Çağıran tarafından şehitlere dua okunması, kapanış. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere şehit yakını Muhsin Çiçek'i kürsüye davet ediyorum.
Sol bırakın değil mi?
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, değerli hemşerilerim, bir Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Hamzalı köyüne gelen bir grup P K K terör örgütü mensubu, biri korucu olmak üzere yirmi vatandaşımızı şehit ettiği gündür. P K K terör örgütü mensupları buna yetinmemiş, aynı yılın Mart ve Haziran aylarında yine burada üç vatandaşımızı şehit ederek yüreklerimizi bir kez daha dağlamıştır. Bu üç olayda Hamzalı köyü toplam yirmi üç tane şehit vermiştir. Terör örgütü mensupları Kundak'taki çaresiz, dünyadan habersiz, insanoğlunun en masumu olan bebekleri bile hedef alarak katletmiştir. Bugün terörü ve burada bu katliamı yapanları bir kez daha lanetliyoruz. Kendisini sözde insan hakları savunucusu, sözde Kürt halkının iyiliğini isteyen, ister olarak adlandırıp, insanoğlunun en doğal olan yaşama hakkı bile hiçe sayarak, böylesine bir katliam yapan, kendi halkına zulmeden, terör örgütü kadar onlara kucak açan ve destek verenler, gelin siz de görün bu katliamı, sizler, sizler de onlar kadar en az bu, bu katliamda sorumlu ve katilsiniz. Ellerinize bulaşmış masum kanını yıkayarak çıkarabilirsiniz. Ancak vicdanınıza hesap veremeyeceksiniz. Dedeleri Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda yan yana, omuz omuza birlikte şehadet şerbeti içen, kutsal kanları toprağa karışan bir millet, milleti böyle oyunlarla hiçbir zaman başarılı olmayacaktır.
Büyüklerimiz Hamzalı köyünde terör örgütüne karşı dik durmuş, ay yıldızı bayrağını dalgalandırılmış, bedel olarak da kanlarını akıtmışlar. Biz gençler biliyoruz ki toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bundan sonra bu topraklarda ne P K K ne de başka soysuzlara fırsat vermeyeceğimizi herkese bilinmelidir. yirmi, yirmi altı yıl önce katledilen yirmi üç vatandaşımızı Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyoruz. Onların acıları millet olarak kalbimizin en derininde taşıyoruz, taşımaya da devam edeceğiz. Burada şehit edilen vatandaşlarımızı ve tüm şehitlerimizi ruhları şad olsun, vatan sağ olsun arz ederim.
Kulp İlçe Kaymakamı Sayın Mustafa Gözlet'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Çok kıymetli kurum amirlerimiz, kıymetli hemşerilerimiz, hepiniz bu acı günü andığımız, acı bir günün senesini yad ettiğimiz günde buraya onların ruhları adına, onların yakınları adına teşekkür ediyorum ben sizlere geldiğiniz için. Hoş geldiniz. Öncelikle sefa getirdiniz. bin dokuz yüz doksan beş yılında iki farklı saldırıda burada yirmi üç tane canımız yandı. Terör örgütü katil yüzünü, cani yüzünü o zaman da gösterdi. Ondan sonraki zamanda da göstermeye devam etti. Anasının kucağındaki, kundağındaki altı aylık bebeği, doğumuna bir ay kalmış, bir hafta kalmış hamile ablamızı, onun karnındaki bebeğini katlederken hiç içinde bir vicdan var mıydı? Yüreğinde bir acıma duygusu var mıydı? Olmasa gerek ki bu işi yaptılar. Rabbim onları zaten Kahhar ismiyle kahretti. Hepsinin, hiçbirinin kanı yerde kalmadı, kalmıyor da. Bugün terör örgütünün geldiği nokta ortada. Rabbim ordumuza, güvenlik korucularımıza güç kuvvet versin. Bayrağımızı yere indirtmesin. Hep göklerde dalgalandırsın. Zaten şu andaki güçlü duruşumuzu gördükçe de onlar saklanacak delik arıyorlar. İnşallah o günleri tekrar yaşamayacağız, görmeyeceğiz. Ama önemli olan nokta şu. Gönüllerdeki, gönüllerdeki bu acıyı da, gönüllerdeki bu kederi de bundan sonra bir daha yaşanmaması için tekrar tekrar değerlendirerek, kendi akıl süzgecimizden geçirerek ortaya koymamız lazım. Sözde Kürt halkının temsilcisiyim diye, sözde Kürt halkını temsil ediyorum diye çıkıp meydanda dolaşanlar Bugün Hamzalı'ya bakmaları lazım. Hamzalı'dan kendilerine bir hareket noktası çizmeleri lazım. Hamzalı'da bin dokuz yüz doksan beş yılında yaşanmış olan olayları kendileri diyebiliyorlar mı ki lanet olsun bugün böyle bir olay oldu. Biz bu olayı lanetliyoruz. Onu yapanlara da lanet olsun, onu destekleyenlere de lanet olsun diyebiliyorlarsa eğer ki insanlar, biz o zaman istediğimiz noktadayız demektir. Ama şu anda görüyoruz ki hala daha ağzını açıp iki kelime bu olaylar hakkında, terör örgütünün yaptığı faaliyetler hakkında kınama dahi yapamayanlar var. Bunu yapamayanlar bana gelip de Kürt halkının ben haklarını temsil ediyorum, Kürt, Kürt halkının ben temsilcisiyim diye dolaşmaya hiçbir şekilde hakları olduğunu düşünmüyorum. Bizler Kürt vatandaşlarımızın da temsilcisiyiz. Onların da yanındayız. Laz vatandaşlarımızın da, Türk vatandaşlarımızın da, Ermeni, Çerkez, herkesin biz burada temsilcisiyiz. Devlet herkesin devleti. Bu devlet hepimizin devleti. Gelen kaynaklar terör örgütüne değil, köylerimize, vatandaşlarımıza, onların hizmetine aktarılıyor şu anda. Bu ayrıma iyi varmak lazım. Bundan sonra vatandaşlarımızın bu algıyı, bu inancı kendi gönüllerine yazmaları lazım. Hazreti İbrahim hikayesinde olduğu gibi, karınca misali, ağzında bir damla da olsa bu ateşi, bu terör ateşini, bu bölgenin ateşini, insanların yüreğindeki ateşi söndürebilmek için bir damla suyu taşıyan dahi bizim yanımızda, gözümüzde değerlidir, kıymetlidir. Ben tekrardan burada şehit olmuş yirmi üç vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralanmış olan gazilerimize Rabbimden hayırlı inayet, hayırlı ömür, onlara sağlıklı, sıhhatli ömür diliyorum. Bizler hep yanınızdayız. Bizler hep sizlerle beraberiz. Bunu bilin. Kapımız her zaman size açık. Bizim kapımız sizin kapınız. Aynı zamanda burada geçen sene beraber bu programı iştirak ettiğimiz Adil amcayı da rahmetle anıyorum. Kendisi kıymetli bir büyüğümüzdü, kıymetli bir abimizdi. Mekanı cennet olsun. Onun da buradan tekrar hayırla yad ederek e, geçmişlerimize, şehitlerimize rahmetle, minnetle anıyor. Hepinizi bu güzel günde bizlerle, bu acı günde diyelim, acı günde bu vesileyle e, beraber olduğumuz için, geldiğiniz için, acılarınızı paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Müezzin Vefa Sarıduman'ı şehitlerimizin aziz ruhları için Kur'an-ı Kerim okumak üzere kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Kaplan yedi, Kaplan bir.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kulp İlçe Müftüsü Sayın Hakan Çağıran'ı aziz şehitlerimize dua etmesi için kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve la akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin, burada toplanmayı bizlere bahşettin, sana hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den beri bütün insanlığı hidayet için, bütün insanlığa can vermek için savaşan, mücadele veren bütün peygamberlere, özellikle peygamberlerin serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, evladına ve ashabına salatu selam olsun. İlahi ya Rabbi, bütün samimiyetimizle sana yöneldik, ellerimizi semaya açtık, gönüllerimizi sana açtık ya Rabbi. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Ellerimizi boş çevirme Rabbim. Okunan Kur'an-ı Kerim'i, okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatm-ı şerifleri öncelikle enbiyanın, evliyanın ve şühedanın aziz ruhlarına bağışlıyoruz. Kabul eyle Rabbim. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaketten muhafaza eyle. Ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle. Ehli imana, beledi İslam'a huzur eyle, emniyet ve güven eyle. Allah'ım bizleri ayrılıklardan, fitne ve fesattan uzaklaştır. Maddi ve manevi güçlerimizi birleştir. Aramızdaki dayanışmayı güçlendir. İstiklal ve istikbalimize pranga vurmaya çalışan dahili ve harici düşmanlara karşı ordumuzu mansur ve muzaffer eyle.
Allah'ım sen yüce kitabında şehitlere ölüler demeyin diyorsun. Bundan yirmi altı, yirmi altı yıl önce burada şehit olan kardeşlerimi şehitlerimizle beraber, Bedir şehitleriyle beraber, Uhud şehitleriyle beraber haşr neşreyle. Peygamber Efendimiz şehitlik makamı peygamberlikten sonra en büyük makamdır buyuruyor. Şehitlerimizi o yüce makama eriştir. Allah'ım birliğimize, dirliğimize, göz dikenlere, izzetimize, şerefimize kurşun sıkanlara fırsat verme. Dinimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitnelerden, fesatlardan milletimizi, memleketimizi halas eyle Allah'ım. Milletimizin huzur ve barış kardeşliğine kasteden tuzak kuranlara fırsat verme. Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver, güzellik ver. Bizi iyilerden eyle, bizi iyilik, iyilerle beraber eyle. Bizi cennetin ve cemalinle müşerref eyle. Bütün şehitler için, özellikle burada şehit olan kardeşlerimiz için, cümle-i hazırın için, Allah rızası için El Fatiha.
Anma programımız burada sona ermiştir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, halkımıza esenlikler diler, arz ederim.
Mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Hayırdır ya, senin tabancan varmış ya. Nereden geldi tabanca? Ha? Nerede bunun ruhsatı? Bu ne? Bu nedir? Ha? Fişek mi? Hadi hadi bakalım gel. Gel gel. Gel bakalım. Al bakalım hadi, afiyet olsun. Senin de mi tabancan var? Ne yapacaksınız tabancaya? Kalem alın, kalem. Ha? Kalemle dolaşın ya. Böyle cebinizde kalemle gezin, o daha güzel. Değil mi? Siz aldınız mı? Gel. Alın bir tane daha. Ya. Hadi afiyet olsun. Aldın?
Evet, bir tane o çocuk getirin.
Hadi afiyet olsun. Bakın o almamış.
Bak, sen, sen.
Almamış arkadaşlarınıza ver.